Evet, e, Uzunkum Yürüyüş Yolu diye bir projemiz vardı. Arkadaşlar herhalde onu gösterecekler. Burada üç kilometrelik bir yürüyüş yolu tamamladık. E, iyi de iyi de şeyler, e, yani teveccühler alıyoruz. Bunu e, ayın üçünde de bir Sağlık Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu sağlıklı yürüyüş kapsamında burada bir yürüyüş olacak ve bunun da inşallah açılışını birlikte yapacağız. Ee, arkadaşlar da bizim bir ertelenen konserimiz vardı. Onu da o akşam orada yapabiliriz. Arkadaşlar duysun, onu da gündeme alsın diye buradan emirvaki yapayım biraz ben. Kestanelik Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'ni bahsetmiştik daha önce. Bununla ilgili Bakanlar Kurulu kararı çıkarttık. Allah izin verirse önümüzdeki ayın görüşmeleri yaptık bunlarla ilgili biz kendilerine. Ee, görüşmelerde çok fazla verim olmayınca Bakanlar Kurulu kararı çıkarttık. Acil kamulaştırma. Ayın önümüzdeki ayın ikisi ve üçünde bununla ilgili bilirkişiler gelecek ve projeyi başlatacağız. Yalnız bu projeyle ilgili bir şey söyleyeyim. Yani çok kısa olarak bazı siyasi arkadaşlarımız bu projeyi gidip orada yani insanları kışkırtarak yani Sapanca'nın güzel yapılacak olan şeyini engellemeye çalışıyorlar. Ben e, yani onda, o şeyden siyasi olarak bir şey çıkmaz. Boşuna uğraşmasınlar. O onlara zarar verir diye düşünüyorum. Çünkü o güzelliği kendi insanlar da kabul ediyor. Sapanca'nın sorarsak yüzde doksanında. Yanlış bilgi şu, biz kimseyi bir yere göndermiyoruz. Kendi içerisinde onları orada yerleşik alanda yerleştirerek projeyi o şekilde yapıyoruz. Ee, Sayın Başbakanımız zaten kentsel dönüşümün önemli söylemleri var. Türkiye'de otuz bir ilde başlıyor. Biz de bunlardan birisi, yani ilçe olarak başladı inşallah. Alışveriş Kültür Merkezi gördünüz belki temelini açtık. Onu da Allah izin verirse yirmi üç Ekim'de bitireceğiz. İçinde dört yüz kişilik konferans salonu, üç tane, iki tane cep sineması, bowling salonu, işte altı otoparkı ve alışveriş merkezini bitireceğiz. Ee, müteahhitle konuştuk. Süresi uzun da ama on bir ayda teslim edecek inşallah bize. Bununla ilgili tabii bunu açarken de Göbek'te yapacağımız kamulaştırma ile ilgili oradaki esnafı da bir kısmını oraya götüreceğiz. Bununla ilgili de gene siyasilerden birisi sağ olsun Orta Göbek'le ilgili e, kentsel site olsun diye Anıtlar Kurulu'ndan yazı vermiş. Bu arkadaşımız da adaydı. Bu Sapanca'yı yönetmeye talip, bir de orada yapacağımız meydana gelmek için. Bugün Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da oradaki parkı inşallah kendileri yapacaklar. Bugün söz verdiler, ihalesi yapacaklar. Biz de onun projesini bitirmek üzereyiz. İnşallah orada kadınların ve erkeklerin oturabileceği, alışveriş yaparken dinlenebileceği, çocukların oturabileceği bir mekan oluşturacağız çarşının tam göbeğinde. bin dokuz yüz altmış yılından beri orası yeşil alan arkadaşlar, imar planlarında.
Engellemeye çalışıyorlar ama biz işimizi yapacağız inşallah. İzmit Sapanca Karayolu ile ilgili İzmit'ten gelen yolan projesini bitirdik. Sayın Başbakanımıza söylemiştik, sağ olsun iki bin on üç bütçesine karayolunda konuldu. Önümüzdeki günlerde ihalesi yapılacak. Hakikaten e, üçlü serbest yol, bisiklet ve yürüyüş yoluyla Sapanca çıkışına kadar güzel bir yolumuz olacak projemiz. Oradaki duble yolun haricindeki şeyin olmaması hem e, yani Sapanca'nın doğal yapısı bozulmasın hem de esnafımız karşıdan geçişlerde alışveriş yapabilsin diye böyle bir şey tercih ettik. Çarşı merkezindeki yeşil alan kamulaştırdığımız demin söylediğim park yüzde yetmiş beşini falan kamulaştırdık biz onların bedelini ödedik. Yani beş altı tane iş yeri sahibi var. Ondan da iki üç tanesi kamulaştırmaya itiraz ediyor. iki üç tanesi de bedele itiraz ediyor. Onlar da bilirkişiler geldiler. Yani inşallah önümüzdeki günlerde bilirkişi raporunu verdiği zaman parası hazır, bedelini yatırıp kamulaştırırız onu da. Kurtköy ve Kırkpınar'ın arasında akan derede bir rekreasyon çalışması yapıyoruz. İnşallah Mart ayının sonuna kadar onu da bitireceğiz. İçerisinde işte tenis kortları, yürüyüş yolları, göle kadar indireceğiz o yolu. İnsanlar oradan yine yürüyerek göle inecek. İçinde sanat evleri, e, Turizm Derneği'nin de orada bir ofisi olacak inşallah. Orada insanlarla ilgili e, hakikaten güzel bir rekreasyon yapıyoruz. Devlet su işlerinde de konuştuk. Onlar daha yukarıdan tenkisatını yaptılar. Malzeme getirmesin diye onun da önünü kesmiş olduk. Göl Mahallesi'nde bir spor kompleksi yapıyoruz. Ee, tabii herkesin kullanacağı. Ormandan yeri kiraladık. Ee, içinde top sahası, iki tane tenis kortumuz var. Çok amaçlı basket voleybol sahası, sahamız var. Bir kafeterya yapıyoruz. İnsanlar orada gelip oturup seyredebilsin diye tribünleri doğanın içinde. Bir de e, genç çocuklarımız güreş uğraşıyor. Onlara da orada bir güreş alanı yapacağız. Kapalı alanda bir minder ve güreş alanı yapacağız inşallah. Arkadaşlar doğalgaz Sapanca'ya gelmişti. Şimdi ikinci etabını yapıyoruz. Allah izin verirse bunu da konuştuk. Hakikaten uğraştık ama başardık. Kurtköy'ünden başladı şu anda. Kurtköy, Güldibi, e, Güldibi mahallemizden gelerek Yeni Mahalle ve Sapanca'nın tamamına doğalgaz inşallah aktaracağız. Sadece bir E beş üzerindeki ana cadde var. O da karayolları projesiyle beraber onu da aşmış olacağız. Oraya da doğalgaz vereceğiz. Yani bu kışın Sapanca'da herkes doğalgaz yakmış olacak. Tabii Allah isteyen. Ben de herkes abone olsun istiyorum ki o da bir önce hızlansın. Hızlıdan projesini arkadaşlar sürekli soruyorlar. Onlarla ilgili kamulaştırma çok hızlı devam ediyor. Bugün hatta genel müdür gene yanımızdaydı. E, bedelleri yatırmaya başlayacaklar önümüzdeki hafta ve çalışmalar başlıyor inşallah hızlı trenle ilgili. İstasyon Sapanca'da Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, Adapazarı'ndan Sapanca'ya banliyö koyacak inşallah. Arfiye kadar yapıyorlar. Sapanca'ya uzatacağız onu. Yani insanlar hızlı tren dağılım istasyonundan sonra Adapazarı'na aynı zamanda elektrikli banliyö trene de gidebilecek, hafif rayla gidebilecekler.
Seyir tarlası projemize başlamıştık. E, kamulaştırma programı çıkmıştı. Kamulaştırma fiyatı belirlendi. Onu da önümüzdeki günlerde yatıracağız. Yani biraz da tabii burada arkadaşlar abartıyorlar. sekiz yüz metrekare yeşil alana göre büyük rakam vermişler. Biz ona itiraz edeceğiz ama işim, işimize devam edeceğiz. O da Mart ayının sonuna kadar. Söylediğim projenin tamamını Mayıs-Haziran sonuna kadar bitmiş olacak. Önümüzdeki baharda tamamını kullanacağız inşallah. Kurtköy Düğün Salonu'nun oradaki projemiz daha önce Kurtköy Belediyesi'nde yarım kalmıştı. Orayı biz yapı işletme yaptığımız iş, yapmak istediğimiz için kendimiz yapamıyorduk. Mülkiyetini hazineden satın aldık. iki yüz milyarın üzerinde bir para ödeyerek mülkiyetini satın aldık. Projesi hazır, yapı işlet devletle ihale edeceğiz. Buradan da duyurayım, isteyen girebilir yani kimseye de endekslenmiş değiliz. Ha. Göl Mahallesi'ndeki eski pazar yerinin olduğu yeri de yeniden bir park alanına dönüştürüyoruz. Oradaki pazar yeri işlemediği için kaldırdık. Orada birkaç sıkıntımız var, onları çözüyoruz. Göl Mahallesi vatandaşlar, arkadaşlarımız da duysunlar. Oradan camiye giriş yolunda bir sıkıntı var. İnşallah o parkın içinden diğer yakayı da camiyle birleştireceğiz oradan. Üniversite binası zaten yapılıyor vatandaş. Ben onunla ilgili sadece şunu söyleyeceğim. Orada bir öğrenci yurdu yapılacaktı. Devlet su işlerine yer tahsis alamadık. Sapanca Belediyesi olarak yeri kamulaştırdık ve yurtkur'a tahsis ettik. Biz orada şimdi beş öğrencilik bir öğrenci yurdu yapılacak. O da önümüzdeki günlerde başlayacak inşallah. Turizm tesis alanları, işte biliyorsunuz İtalyan kampına birkaç yatırımcı getirdik. Yanık'taki projenin imar planları askı süresi bitti. Valilik bunu iade etmişti. O da inşallah bitiyor. Bir de Mahmut dedi bir ihaleye çıktı valilik. O da biterse Sapanca bir turizm destinasyonu haline gelip üç bin beş yüz yatağa kavuşacak. İnşallah bir destinasyon haline geleceğiz orada da. Evet, belediyemizde akıllı kent sistemini yaptık. Gelenler belki görüyorlar. Beyaz masada giren insan dilekçesini veriyor. Dilekçe diğer birimlerin önüne gidiyor. Burada yani çabuk çözüm ve resepsiyon hizmeti veriyoruz. İnsan, yani gelen insanların işini daha kolaylaştırmak için Akos diye bir sistem kurduk. Burada insanların hangi evde kim yaşıyor, kaç kişi yaşıyor tamamı var. Mesela eskiden kan anonsu duyardınız, şimdi çok fazla duymazsınız. Çünkü geliyor Akos'tan bakıyor hangi kandan kaç kişi var tamamının listesini isteyene verebiliyoruz orada. Ya bu en basit tabii, diğerlerini de çözüyoruz. Sokak levhalarını değiştirdik. Orada da espri şu, bugün gene bir şeye söyledim. Yani sokak levhalarının altında renkler var. O renkler her mahallenin kendini temsil ediyor. İşte mesela Göl Mahallesi mavi, Göl Mahallesi olsun. Bir yeri yeşil, diğeri kırmızı. Gördüğünüz her renk o mahallenin rengini temsil ediyor. Belediye ulaşmaları için altına telefon numaralarını koyduk zaten. Asfaltla ilgili birçok asfalt çalışması yaptık. Yol çalışması açtığımız yollar belli. Allah izin verirse doğalgazdan sonra Ekim ayında bir altı yedi bin ton daha asfalt programı yapıyoruz. Büyükşehir Başkanımıza da konuştuk. Oraya bütün bedeni yatırıp asfalt yapacaklar.
Çocuk parkları kurduk. İşte semt sahaları kurduk. Yani ne yaptı diye görenler görüyor aslında da görmek istemeyen söylüyor. Elektrikleri yer altına alıyoruz. Bunlarla ilgili çalışma hala devam ediyor. İnşallah bu alışveriş merkezinin bittikten sonra çarşıdaki dükkanları da kendi esnafla konuşarak yani bir restore edip onları restore edip bir çarşı kimliği kazandırmak istiyoruz onlara da. Yani Sapanca'da parke taş yapılmayan sokağımız çok az. Olan, olmayanları tamamlıyoruz. Asfalt yapılmayan sokağımız çok az. Birkaç sokağın haricinde tamamını yaptık. Şimdi Güldibi'nin ve Yeni Mahallenin bazı kısımlarını ellemedik. Doğalgazı bekliyoruz. Arkadaşlar bunu zaman zaman söyleyeyim. Doğalgazdan sonra inşallah o mahallenin de tamamının asfaltını yapacağız. Bir şey daha söyleyip ondan sonra bitiriyorum. Kestanelik Mahallesi ile ilgili çok spekülasyon yapılıyor dedim ya. Geçen gün gelmiş arkadaşlar, siyasiler de gitmişler oraya. İşte yedi bin vatandaş yaşıyor, şu kadar bin tane ev var diye. Muhtardan ve nüfus idaresinden aldığımız rakamları söylüyorum. Yani doğmuş, yeni doğmuş çocuk dahil bin dört yüz vatandaşımız var. Daha fazlası değil, yedi bin tane var zaten belediye başkanı adayı olarak başkan seçilirler. Onda problem yok. bin dört yüz vatandaş yaşıyor. Tamamı konut değil, yani hak sahibi, bizim görüşmelerimiz hak sahibi beş yüz falan bir hak sahibi var. Bunun içinde Roman vatandaşları, normal vatandaşlar var. Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Kimseyle ilgili bir derdimiz yok. Biz vatandaşın zaten sosyal güvencesinde sıkıntı olan vatandaşın mülkiyetini alıp kamulaştırıp devlete veya kendimize bir şey sağlamaya çalışmıyoruz. Sadece orada insan gibi bir yaşam kurulsun. O insanlar da insanca yaşasın. Onların kendi evleri olsun. Bölgelerinden çıkartmadan kendi evlerinde yaşatalım ve bizim insanlarımızla birlikte yaşasınlar istiyoruz. Çünkü onlar da burada iş gücüyle, emeğiyle Sapanca'ya katkısı olan insanlar. Öyle gidip yerinizi vermeyin. Oraya kimsenin bedava almıyoruz. Bedeller belli. Acil kamulaştırma kararı var. Aynı zamanda hukuk yolu da açık. Hukuka gidip isteyen de hakkına razı olacak yani. Oradaki resimleri çektirdim ama şimdi göstermeyeyim. Hakikaten o ana caddeden giderken, yani İzmit yönüne giderken sola, gelirken sağa bakarsanız o rezilliği görüyorsunuz zaten. Maalesef siyasiler gidip oraya siz buradan yerinizi vermeyin dedikçe biz de kentsel dönüşüm yapacağız diyoruz. Geliyor insanlar sanki gökten para yağacakmış gibi çadır kurmaya veyahut da işte baraka yapmaya çalışıyor. Halbuki orada tespitler yapıldı. Onları yapmanın bir anlamı yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Katılımınız için hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.